ve Azrail büyük melekler Aşure günü yaratıldı. Arş, kürsü, levh-i mahfuz, yüce kalem, yedi kat gökler yerler. Aşure günü yaratıldı. Daha neler neler neler. Tabii kitaptan okuyacağız. Şiratül İslam'da da geçer. Abdülkadir Geylani Kunyesi'nde geçer. Nüzhetül Mecalis'te geçer. Birçok mevaizde geçer. Efendim bu hadis-i şerifler bu şekilde rivayet edilir. Aşura gününün tabii bu itibarla çok büyük kıymeti vardır. Fazileti vardır. Tabii Kerbela şehitleri çok üzücü bir müessif olay gerçekleşmiş. Hazreti Hüseyin Efendimiz yanındaki Ehl-i Beyt'le beraber Kerbela'da Aşura günü şehit olmuşlardır. Bundan dolayı İslam alemi hala ağlamaktadır. Ama İslam'da matem yoktur. Yas tutmak ancak bir kadın kocasına bile 3 gün yas tutabilir. Bu yasların devam etmesi ehli sünnete göre uygun değildir. Ayet hadise de uygun değildir. Ama ve lakin tabi onların anısına Kur'anlar okunup, Yasin Şerifler okunup, hediyeler yapılıp, zikirler, salavatlar yapılıp Hazreti Hüseyin Efendimizin Ehli Beyt'in imamlarının, 12 imamın ruhlarına hediye edilmesinde çok büyük faziletler vardır. Allah şefaatlerine nail eylesin. Aşure gününe bunun da denk gelmesinde çok büyük önem vardır. Neden? Çünkü Allahu Teala Hazreti Hüseyin gibi kainatın efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem parçasına Hüseyin bendendir, benim parçamdır buyurduğu, cennet gülleridir, benim çiçeklerimdir Hasan'ım Hüseyin'in buyurduğu, onlar hakkında kaç ders yapabiliriz? O kadar faziletleri var. O mübarek imamın şehadetini de böyle büyük bir güne denk getirdi. Tabii ki bu Hazreti Hüseyin için bir sıkıntı olmadı. Çünkü o şehit oldu, cennetin en yüksek derecesine kavuştu, dedesine kavuştu. Kainat Efendisi'nin sallallahu aleyhi ve sellem yanına göçtü. Ama bu cinayeti yapan katiller, tabii ki Yezidler, ondan sonra efendim o Yezid'in adamları, orduları vesairesi, bunlar Allah Resulü'nün gazabına uğradılar, azabına uğradılar, Müslümanların lanetlerine, beddualarına çarpıldılar. Bunların durumu iflah olmaz. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, haib ve hasir o mahrum Yezid'in yaptığını Frenk gavuru yapmaz diyor mektubatta. Bundan dolayı ehli sünnet olarak asla Yezid'i de tutmayız, taraftarlarını da tutmayız, asla onları da tasvip etmeyiz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi bu itibarla da Hazreti Hüseyin Efendilerimizi, şehitlerimizi, ehl-i beytimizi de Aşure günü analım, sadakalar verelim, sevaplarını bağışlayalım ve okuyalım. İstanbul Müftülüğü bugün Cuma'da hutbede duydum. Herhalde bir merasim yapacakmış Beyazıt Camisi'nde. Nerede? Efendim oraya da iştirak edilse olur. Hafızlar, çok güzel kariler kıraat yapacaklar. Sevaplarını da Hazreti Hüseyin Efendimizin Ehl-i Beyt'in şühedasına, şehitlerine bağışlayacaklar. Bu organize ilk bilmiyorum ne zamandır başladı. Geçen seneler böyle bir şey duymamıştım. Çok memnun oldum. Tabii ki Ehl-i Sünnet'in bu hususta hassasiyet gösterdiğinin bu da bir örneği olsun inşallah. Şimdi Efendim Aşure gecesi ve gününün vazifeleri var. Ben size hepsini söyleyemesem de Arifan dergisinin yeni sayısı çıktı. Bulabilirsiniz kitapçılarda her yerde, çoğu yerde bulabilirsiniz. Veya telefon edersiniz, oradan ulaşırsınız. Şimdi bu derginin 52. sayfasından itibaren Aşure gecesinin ve gününün vazifeleri vardır. Şimdi bunlara efendim ben size kısaca anlatmaya çalışacağım inşallah. Siz de ona göre hareket edersiniz. Şimdi Aşura gecesi çarşambayı perşembeye bağlayan gece olması hasebiyle efendim namazları da var. Burada hepsi var. Ama nereden başlayalım? Aşure gecesi abdest tazeleyip 2 rekat kılınıyor. Namaz. Allah rızası için. Yani hangi sureler kolayınıza gelirse. Tabi inne atayna kulüvallah. Siz standarta bağlanmışsınız yani kolayınıza o geliyor. Ondan sonra dizüstü çökmüş halde kıbleye dönülecek. Bu vaziyette her birinin başında besmele çekilerek 360 kere Ayetel Kürsi okunuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Her seferinde Bismillah çekilip Allahu la ilahe illahu diye okunuyor. 360. Ayetel Kürsi'den sonra 48 kere Kul bi fazlillâhi bi rahmeti diye devam eden bir ayet var. 52. sayfada bunlar. Kafanızda kalmaz. Ben söylüyorum. O da bitiyor. 48 kere okunduktan sonra. 12 kere Allahümme nazi leyletün cedidetün bu mübarek gece, bu yeni gece, yeni ay diye dualar ediliyor. Burada bir Arapça duası var. Türkçelerinde yazdım. Arapça bilmeyen Türkçe mana olarak namazın dışında okuyabilir. Ondan sonra Rabbena atina duası ki bütün duaların en camiyetlisidir. Dünyada da iyilik, güzellik, ahirette de en iyilik, güzellik isteniyor. Cehennem azabından muhafaza isteniyor. Bu dualarla bitirilecek. Ondan sonra defaat ile tesbih, tehlil, salavat. Yani Allahümme salli ala Muhammed ve ala aleyhi sahibi sellem, Sübhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu ekber gibi tesbihler yapılıyor. Ondan sonra efendim burada yazmışız onları. Sübhanallah, la ilahe illallah, sallallahu aleyhi nebi falan. Ondan sonra ne yapılıyor? İnanan erkeklerle kadınlar için Allah'tan af isteniliyor. Allahümme gfirli velil müminin vel müminat. Arapça bilmeyen Türkçe manasını okur. Bunlar yapıldığı takdirde o gece, çarşambayı perşembeye bağlayan gece, o sene bir dahaki Aşura gecesine ve gününe kadar bütün kötülük ve belalardan insan korunur, sigorta ve garantiye girmiş olur. Bunu mutlaka yapın. Ondan sonra namazı her rekatta Fatiha'dan sonra üçer ihlas okunuyor, 100 rekat kılınıyor. Hoca ne yaptın ya? 100 rekata bizim vaktimiz yeter. Geceler çok uzun. Akşam ezanın, akşam namazını kıldıktan sonra bile başlar bu 100 rekat. 20 rekatın akşam yatsı arası kıl. Ondan sonra bir 20 rekat kıl. Ondan sonra biraz çay içersin, çorba içersin, yemek yersin. Ondan sonra kalkıp bir 20 rekat daha 100 rekat kılınırsa iyi olur. Hocam hiç yapamıyorum, edemiyorum. Bari 10 kıl be mübarek. Bire 10'dan 100 olur belki inşallah. Namazdan sonra 70 kere. Bu çok önemli. Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, allahu ekber, ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu zikirler yapılır, istiğfarlar yapılır. Böylece zikredilmiştir.
Bu namazı kılan diyor, öldüğü zaman kabri misk ve amberle dolar. Kabre konan herkesin tüyleri dağılır. Bu namazı kılanın tüyleri kabirde dağılmaz. Kabrinden çıkarken yüzü dolunay gibi nurlu çıkar. Kocasının evine hazırlanıp götürülen gelin gibi süslenip cennete götürülür. Bu namazı hiç olmazsa çarşambayı perşembeye bağlayan, yani 15 Aralık çarşambanın akşam 16 Aralık gecesi mutlaka efendim kılmanızı rica ediyorum. Aşure günün oruçları çok faziletlidir. Ne dedik size? Ramazan'dan sonra, farz oruçtan sonra en üstün oruç Aşura günü orucudur. Aşure günü oruç tutan men sâme yevme aşura fekenneme sâmet dehra külle, sanki ömrünün tamamını oruç tutmuş kadar sevap alır. Aşure orucundan dolayı. Gusül abdesti alır, yeni temiz elbise giyer, bir avuç su alıp onunla başını siler. Hasbiyallah kefa, burada bir dua var. Bu duayı yapar. Ondan sonra tek tek sayılıyor. 2 rekat kılar, her rekatta şunu okur, ondan sonra şu salavatı okur, ondan sonra şu duayı okur. Böyle böyle vazifeler burada sıralanmıştır. Aşure günü efendim her rekatta bir Fatiha 15 İhlas okuyarak 4 rekat kılan kişinin 50 sene geçmiş, 50 senede gelecek günahlarını Allah mağfiret eder. Ondan sonra efendim burada çok namazlar var, çok dualar var. Aşure günü kıyamet gününde düşmanlarını razı etmek niyetiyle de bir namaz var. O da çok önemlidir. Belki kulaklarında helallik istedik falan ettiremedik. Yarın ahirette başımıza büyük belalar çıkacak kulaklarından falan. İrza-i husum namazıdır. Aşure günü bu da Şiratül İslam'da geçer. 4 rekat namaz kılınır. Tarifi burada vardır. Bu namazı kılanı Allah kabrinin şiddetlerinden kurtarır ve davalılarından kıyamet günü onu kurtarır. Nasıl kurtarır? Bu adamdan ne alacağınız der. Ya al sana köşk saray vereyim, bunu hakkını helal et der. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Adam da hakkını helal eder. Niye? Adamdan ne alacak? Allah'tan daha fazla alacak. Onun için elden gelen helalliği almak lazım. Kulaklarını ödemek lazım. Oldu ki ödeşilemedi. Ahirete kalmasın. Bu namazı da Aşure günü 54. sayfededir. İnşallah ikinci bölümde ben kısa bir iki şey ilave ettikten sonra Yılmaz abiyle soru cevap faslına geçeceğiz.
Değerli izleyiciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile sohbetimiz devam edecek. İlk bölümde Muharrem ayı ile ilgili hocanın yapmış olduğu açıklamalar vardı ama eksiklerin kaldığını söylüyor. Muharrem ayı özellikle Aşure gecesi, yani önümüzdeki hafta çarşambayı perşembeye bağlayan 10. gecesi ve o gece yapılacak ibadetler konusunda birinci bölümde bir hayli geniş ve kapsamlı bir Arifan dergisinden alıntı yaparak açıklama yaptı. Bir iki eksik kaldığını ifade etti herhalde. O eksikleri şimdi sizlerle paylaşacak ama bizim de bir iki küçük hatırlatmamız var. Onu sizlerle paylaşalım istiyoruz. Geçtiğimiz hafta yine bu programda bu saatlerde Cübbeli Ahmet Hoca iki isimden söz etti. Eleştirel bir yaklaşım sergilemişti. O iki isim cevap hakkı talebinde bulundu ancak öylesine ilginç bir cevap hakkı talebiydi ki yazılı bir metinde olmasına rağmen içerikler itibariyle O üslup ve tarz içerisinde bir cevap hakkının doğrusu yakışık almayacağını düşündük. Bunu hatırlatalım. Bir. İkincisi Profesör Abdülaziz Bayındır hocamıza ilişkin bundan bir önceki programımızda tabii ki yaklaşımlarına ilişkin Cübbeli Ahmet Hoca'dan eleştiri gelmişti. Profesör Abdülaziz Bayındır hocamız da bu konuda görüşlerinin aktarılmasını talep etti. Biz hocamızın bant kaydını bu hafta yetiştiremedik ama önümüzdeki hafta o kaydı alacağız ve o konudaki görüşlerini yine Abdülaziz Bayındır hocamızın ağzından sizlerle paylaşacağız değerli izleyiciler. Efendim Muharrem ayı malum Hicri yılbaşı ve işte önümüzdeki haftada Aşure günü yani 10 Muharrem, işte o tarihte 10 Muharrem gecesi neler yapılması gerektiği konusunda eksik kalan kısmını hoca tamamlayacak. Evet hocam.
Evet, benim şimdi Aşure günüyle ilgili burada 54. sayfada yine bir duaların kabul olunması için 6 rekat bir namaz tarif edilmiş. Bu namazı da oradan artık tarifleri okusunlar. Çünkü Arapça bir duası da var. Olmadı Arapça bilmiyor, Türkçe manası da var. Bu duayı da yapanı mutlaka ne istiyorsa duası kabul olur diye burada bir rivayet. Bunların hepsinin kaynaklarını altlarında yazdım. Yani kaynaksız bir iş yapmıyoruz. Bu kitaplar muteberdir, ehlince malumdur. Ama adam kaynaktan haberi yoksa da o da kalkıp bu nedir diye de bize sormasın. Adama nerededir diyor, bazı kere Şiratül İslam diyorum. Şiratül İslam nedir diyor. Şiratül İslam nedir diye bilmiyorsan tabii o kaynak eleştirisi yapmayacaksın. Burada ben kulumun hüsnü zannı yanındayım buyuruyor. Hadisi kutsi'de Buhari'dir. Dolayısıyla bu amellerdir, dualardır. Bunda zaten zararlı bir şey yok. Allah diyeceksin, <laughs> namaz kılacaksın, abdest alacaksın. Ama itikat meselesidir. Acaba falan şüpheli yapan diyor, faziletine nail olamaz. Bu da hadis-i şeriftedir. İman etmeyen, yani itikat etmeyen o rivayetin fazileti, acaba zayıf mı, şüpheli mi falan, o kişi diyor nasibini alamaz. Onun için boşuna da yorulmasın. Biz itikadı olanlara konuşuyoruz burada. Ve söylediğimiz şeyler de namaz abdesttir, duadır. Bu itibarla kimseye bir zararı yok. Aşure günü okunacak dualar. Muhammed İbni Abdülhayet Davudi, bu zatın mecmuası var Arapça. O orada Şeyh Beka el-Umeri'den naklediyor. İbni Ferhun, El-Mesal Melfuza, bunlar hep kaynakları verilmiş. Bir dua var. Çok önemlidir bu. Sübhanallah milel mizan ve muntehel ilim diye başlıyor. Bu dua hadislerde de geçer. Fakat aşure günü hakkında hadiste geçer demiyorum. Sabah akşam okunacak zikirlerde geçiyor bu dua. Bu duayı diyor aşure günü efendim 7 kere okuyan. 7 kere. Bu 55. sayfada Arapçası var. Türkçesi de altında var ama Arapçayı tercih etmeli.
7 kere okuyan o sene ölmez diyor. Şimdi hoca ben attın ortaya bir şey. Efendim öyle eceli gelmişse adam nasıl ileri geri yapsın? Eceli gelen ise diyor okumaya muvaffak edilmez diyor. Çünkü Allah'ımız kaderini yazmış. Biliyorsunuz hepsi, herkesin ölüm saati kayıtlıdır. Bu itibarla eğer eceli geldiyse o sene ölecekse bir mani çıkar. Bu adam unutur, unutturulur, eyvah eder sonra ama aşure günü yani önümüzdeki perşembe günü bunu okuyamaz. Hocam ben o zaman zaten eceli gelen okuyamayacaksa efendim okuyan da ölmeyecek. Bunun ne manası kaldı yani? Demek ecelim geldiyse ne okutmayacaklar bana diye bir şey fikir gelebilir. En azından insan şunu düşünür. Bunu okumak ona bir rahatlık verir. Bazı insanlarda bir evham hastalıkları vardır. Öldüm öleceğim diye düşünenler vardır. Kansere tutmuş, doktor 5 ayın kaldı diyenler vardır. En azından bunlar kuvve-i maneviyedir, zikirdir, Allah'ın tesbihidir. Bu çok önemli. Hatta bu rivayet Ebu'l Yusur Abidin Hazretleri buna. Bu meşhur İbn Abidin Hanefi fakihinin torunudur. Fakat bu zat da 100 sene evvel falan vefat etmiş. Bu da Şam'ın en büyük müftüsüdür. El-Evradü'd Daime diye bir kitabı var. O kitabından ben bu nakli yapıyorum. Yine bir dua var. Aşure günü 70 kere okusa bu kolay. Hasbiyallah ni'mel vekil ni'mel mevlâ nasir. Günahları mağfiret olunur, bağışlanır. Şihabettin Sühreverdi meşhurdur. Sühreverdi tarikatında kurucusu. O mübarek zatın yine bir duası vardır. Aşure günü şu duayı okuyan diyor. Bu şey efendim adet yok bunda. Yani bir kere de okuyabilir. Bu duayı üç kere demiş. Üç kere okuyan o sene ölmekten emin olur. Zira eceli takdir edilen kişiye o gün bu duayı bu şekilde okumak nasip olmaz. Bir bu şekilde lafı da dikkatimizi çeksin. Yani doğru telaffuz, huzur, huşu, bütün duaların, her şeyin başı huzurdur. La salate temmet illa bil huzur. Hadiste de geçer, Mesnevi de bunu alır. Huzursuz namaz da tamam olmaz, duada tamam olmaz. Aklın başka yerde, dilinde başka yerde, kalbin başka yerde, kaç çarşı pazar bir arada kabul olmaz. Ondan sonra ben okudum da bak adama okuttum da adam öldü. Ben ne yapayım şimdi? Ama